Fenerbahçe kaptanı ve eski milli futbolcu Naci Erdem yaşamını yitirdi. Fenerbahçe'nin eski kaptanı ve eski A milli takım oyuncusu Naci Erdem yaşamını yitirdi. Galatasaray forması da giyen Naci Erdem, A milli futbol takımının 1954 Dünya Kupası'na giden kadrosundaydı. Fenerbahçe ve A milli takımın eski futbolcusu Naci Erdem yaşamını yitirdi. Sarı lacivertliler, eski kaptanlarının vefat ettiğini resmi siteden duyurdu. Fenerbahçe'den yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı: 1953 ila 1963 yılları arasında Fenerbahçe'de görev alan eski milli futbolcumuz Naci Erdem'i kaybetmiş olmanın derin acısını ve üzüntüsünü yaşıyoruz. 10 yıl boyunca formamızı sırtında taşıyan Naci Erdem, 440 kez giydiği sarı lacivertli forma altında 47 gole imza attı. Erdem, aynı zamanda Fenerbahçe ile 2 İstanbul Ligi ve 2 Türkiye Ligi şampiyonluğu yaşadı. Naci Erdem, Fenerbahçe'mizin 10. Türkiye şampiyonluğunu kazandığı, bugünkü Süper Lig adıyla ilk kez 1959'da başlayan Milli Lig'in ilk şampiyonu olan kadromuzda yer aldı. Aynı zamanda 34 defada ay yıldızlı formayı giyen Erdem, A milli takımımızın 1954 Dünya Kupası kadrosundaydı. Merhum Naci Erdem'in cenazesi 29 Mart Salı günü İstanbul Fatih Camii'nden öğle namazını müteakip kılınacak cenaze namazının ardından Topkapı Aile Mezarlığı'na defnedilecektir. Fenerbahçe'nin ve Türk sporunun önemli ismi Naci Erdem'e Allah'tan rahmet, değerli ailesi, sevenleri ve tüm camiamıza başsağlığı dileriz. Kariyerine Karagümrük'te başladı ve kulübün sembol isimlerinden biri oldu. 1980 ila 81 sezonunda Karagümrük Spor Kulübü Başkanlığı da yapan Naci Erdem, 1953 ila 1963 yılları arasında Fenerbahçe'de top koşturdu. 605 kere forma giydi ve 168 gole imza attı. Kulüp efsanelerinden Lefter Küçükandonyadis, Basri Dirimlili ve Can Bartu gibi isimlerin olduğu takımın 8 yıl kaptanlığını yapan Naci Erdem, Fenerbahçe ile 4 kez Ulusal Lig şampiyonluğu yaşadı. Fenerbahçe'deyken bir ara futbolu bıraktı ama 1964'te Beyoğlu Spor'da futbola yeniden başlamasının sonrasında Galatasaray'a transfer oldu ve bir Ulusal Lig şampiyonluğu da orada yaşadı. 34 kez Türkiye A milli takım formasını giydi ve 3 maça kaptan olarak çıktı.
1954 FIFA Dünya Kupası finallerine katılan kadroda yer aldı. Futbolu bıraktıktan sonra, futbola başladığı Karagümrük'e dönerek antrenörlük yapan Naci Erdem, 1980 ila 81 yıllarında Karagümrük Spor Kulübü 23. dönem kulüp başkanlığı görevinde bulundu. Karagümrük'ün sembol isimlerinden Erdem ayrıca 2005 yılında kurulan Fatih Karagümrüklüler Taraftar Derneği'nin de üyesiydi.